Bazı sözler vardır. İnsan sağlığını koruyan ilaçlar gibi ruhu besler, zihni arındırır ve kalbe şifa olur. İşte İslam'ın tıbbın filozofu olan Er-Razi'nin sözleri de aynen böyledir. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar dinleyin. Geçirilen zaman buna kesinlikle değecektir. İbadetlere neşeli olarak başla. Kusur bulanların yanında huzur bulamazsın. En mutlu insan, başkalarıyla yarışmayan, kimseyle savaşmayan insandır. Eğer ruhsal çöküntü içindeyseniz geçmişte yaşıyorsunuz demektir. Karakter sahibiyseniz düşman sahibi de olursunuz. Nefsin en zor terk edebildiği kötü huy, gurur, kibir ve enaniyettir. Allah korkusu, Allah'ı bildiğin kadardır. Doğru insan mutluluk, yanlış insan tecrübe bırakır. En çirkin gıybet, riyakar ilim sahiplerinin yaptığı gıybettir. Yalan söyleyenler doğru söyleyenlere inanmazlar. İnsanlar üzerinde kibirle yürüdükleri toprağın bir gün altında yatacakları gerçeğini unutmuş gibi görünüyorlar. Çok konuşanların göğüsleri içinde kalpleri hastadır. Kalbin ortaya koyduğu öyle sebepler vardır ki akıl onları asla bilemez. Hakla meşgul olmayan kalbi batıl işgal eder. Dinlerin en iyisi doğruluk ve hoşgörüdür. Sen kendini bilmiyorsun, Rabbini nereden bileceksin? Allah hayvanlardan farklı olarak bizi dik yürür şekilde yarattı. Çoğu insan bu imtiyazı kullanmaz. Hayatlarının çoğunda eğilirler, hatta sürünürler. Etrafımızdaki hapishane duvarlarını yıkıp özgürlüğe koştuğumuzda daha büyük bir hapishanenin geniş bahçesine doğru koşuyoruz. Bir şeyi görmeden önce mutlaka Allah'ı görürüm düşüncesiyle perdelenmiş akıllar, perdelerinden kurtulmadıkça onu algılayamaz. Ölüm içi dışı hile hurda dolu olan kişi için söz konusudur. İman aklın bittiği yerde başlar.
Marifet, kendini ve Rabbini aynı anda bilmektir. Dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir. Yarın ölecekmişsin gibi yaşa, hiç ölmeyecekmiş gibi öğren. Çoğu Müslüman başka Müslümandır. Düşünceleri bir başkasının fikirleri, yaşamları bir taklit, tutkuları birer alıntıdır. İmanını sorgulamadan kendini başkalarının etkisine teslim etme. Kimse sizi olduğunuz gibi kabul etmeye yanaşmayacaktır. Ya hatalarınla yüzleşirsin ya da yüzsüzleşirsin. Cahil olmak ayrı, nankör olmak ayrıdır. Başkalarını suçlayan henüz yolun başındadır. Kendisini suçlayan yolu yarılamıştır. Hiç kimseyi suçlamayansa varışa ulaşmıştır. Küçük acılar bize kendimizi kaybettirir, büyük acılar ise buldurur. Bütün insanlar doğal olarak doğar, birçoğu kopya olarak ölür. Sana daima eşlik etmeyen hüzünden hayır gelmez. Seni sen olduğun için seven insanlara güven. Sahip olduğun şeyler sana sahip olmazsa hürsün. Bütün acıların asıl sebebi bağlılıktır. Anlatamayacağım haller yaşadım, hayra yor ve nasıl olduğunu sorma. Koşulsuz iman, tüm insanların en derin manevi özlemidir. Susmak hikmettir, ancak onu yapan pek azdır. Erdemli insan olmanın sermayesi vaktidir. Ölü olsun, diri olsun, sakın kimseyi küçük görme. Sonra helak olursun. Çünkü bilemezsin, belki o senden daha hayırlı biridir. İnsan adaleti evvela kendi nefsinde tatbik etmeli. En sağlam direniş kalbi temiz tutmaktır. Seni senin için seven herkese güven, çünkü bu sahih bir sevgidir.
İnsanın esasını dış şekil ve görünen kalıp değil, ahlakı oluşturur. Çünkü kişi ahirette şekli üzere değil, ahlakı üzere dirilecektir. Dışını süslemeye bakma, bir ay parçası gibi için nurlu olsun. Kimde kalp hak bilgisiyle dolmadıysa gayesiz ve muratsızdır. Hiçbir şey boşa yaşanmaz. Nefsini en iyi bileniniz, Rabbini en iyi bileninizdir. Sevmek belki bir gün okur diye alim olmaktır. Akıllıların adeti sükût, cahilin adeti unutkanlıktır. Koşturup duruyorsun, kendine gel de düşün. Her şeyi gönül gözüyle görmek, düşünceden de üstündür. Cahillik karanlıktır, ilimse ölümsüzlük suyudur. Öğüt dinle, kurtuluş istiyorsan dilini tut. Bir insanın kalbindeki aydınlık sözlerine de yansır. Senden yüz çevirene, senin de yüz çevirmen isabetlidir. İnsanlar sana kapılarını kapatırsa oradan uzaklaş. Bil ki bu ayrılık Allah'ın senin için yeni başlangıçlar yaratmasının bir yoludur. Akıl akılla birleşirse yüce bilgiler ortaya konur. Fakat nefis nefisle bir araya gelince haince hileler düzülür. Allah korkusu Allah'ı bildiği kadardır. Hastalığını kimseye söyleme. Çünkü bu sessiz sınav seni yalnızca Allah'ın sonsuz rahmetine ve kudretine yakınlaştırır. Her acı çektiğinde, her gözyaşı döktüğünde bil ki bu Rabbinin sana olan sevgisinin bir işaretidir. Uzun süre seks yapmazsanız sonunda bedenin dengesi bozulur, zihin bulanıklaşır ve ruh doğanın ona bahşettiği ahengi kaybetmeye başlar. Yapıp ettiklerinin senden kaynaklandığını aklından çıkarma, onları alın yazısına bağlama.
Farz et ki öldün, yalvardın ve yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Mutluyken söz, üzgünken cevap, öfkeliyken karar verme. İnsanın başka insanlara acı vermeden yaşayabilmesi için bir ideali olmalı. Manevi ve ahlaki bir ideali. Filin lokması karıncaya verilmez.